Aha.
Evet arkadaşlar, metal sanayideyiz.
Yaş mama varsa al gelsene.
Bir sürü yavru var burada.
Gel. Gel.
Bir tane kalmış.
Tık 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 tık. Lan çok güzeller ya. Gel, gel, gel. Abi şunlara da bir kemik aç oraya. Gelmesinler. Gel, gel, gel. Hı, gel, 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 gel. Heh, heh, heh. Aferin be. Çok güzeller ya. Aha. Bir, bir o kalmış ha.
Sekiz tane var.
Ben gideyim onu da getireyim.
Getir abi. Lan bir şey yok, bir şey yok.
Gel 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 gel.
Hadi ye. Hadi ye. Arsız. dört, sekiz. Yok dört, sekiz.
Evet, sekiz tane.
Eyvallah.